Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, giderek polis devleti haline gelen Türkiye'de dün internet üzerinden haberleştiğim bir arkadaşımızın bana anlattıklarını aktaracağım. Bu arkadaş malum olaylara karıştığı iddiasıyla gözaltına alınıyor ve gözaltı otobüsüne, İstanbul'da geçiyor olay, gözaltı otobüsüne kadar rastladığı her polis tarafından birer ikişer dövülüyor. Gözaltı otobüsüne gittikten sonra orada da birkaç polis tarafından dövüldükten sonra kendi derdini unutup yanda bir kızın feryatlarını duyarak irkiliyor. Aynen şu. Bir polis hem dövdüğü hem de küfür ettiği kıza şu cümleleri söylüyor. Hazır burada karanlık var, hazır lambalarda sönük, çok affedersiniz, seni burada domaltıp nokta nokta diyen bu polisin bulunmasını istiyorum. Ayrıca Başbakanın, Bülent Arınç'ın, İçişleri Bakanı'nın bir yakınına, kızına, eşine, şuna ya da buna bu laf söylense ne hissederdi merak ediyorum. Teşekkür ederim.